Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yeni bir elmas harcamayla karşınızdayız. Videonun başlangıcında kalp veremedim çünkü Booyah Pass yenilendiği için dört tane ifade slotumu kullanamıyorum maalesef. Arkadaşlar şimdi elmas harcamaya geçmeden önce direkt şuraya mağazadan size bir şey göstermek istiyorum. Biliyorsunuz belki bilenler vardı, belki de bilmiyorsunuzdur. Arkadaşlar bu dost dükkanı yenilendi. Ve ben bu dost dükkanından almayacağım hiçbir şey ya. Şu kıyafet bende mevcut. Şu bende mevcut. Kasada duruyor olduğu gibi. Zaten size birazdan gösteririm. Mesela onun haricinde şu ifade bende mevcut. Biz buradan ne alırız? yüz doksan bir tane parçamız var. Şuradan otuz tane şu parçaya takas edelim. Altın otomatına gerek yoktur. Abi de şuradan oda kartlarını alalım. on beş tane oda kartı. Kaç tane etti bunlar? kırk altı tane oda kartımız oldu. Çok güzel. Daha seksen altı tane parçamız var. Aynı şekilde ise arkadaşlar şu an hemen size kasadan göstereyim bir. Hemen şöyle aşağı doğru indiğimizde bak nerede? Burada. Muhafız kaptan paketi bende mevcut. Gelmesi benim için pek de bir şey anlam etmiyor. Çünkü ben bunu zamanında dokuz elmas gibi oldukça ucuz bir fiyata çıkarmıştım. Evet, her neyse arkadaşlar, biliyorsunuz Booyah Pass'imiz yenilendi. Yükselt dediğimizde ise indirimimize beraber normalde dört yüze sekiz yüz otuz dokuza da Premium Plus'ını açacağız. Tabi buraya indirim gelmesiyle beraber burada da indirim geldi arkadaşlar. Bak normalde buradaki parçayı yüz yirmi beş alabiliyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Şimdi yüz on beş olmuş. Tabi biz bugün burada sizlerle beraber Premium Plus almaya çalışacağız. Yani sekiz yüz elmasa kadar harcayabiliriz. Bir parça verdi. Aslında şöyle bir şey yapsak mı ya? Bir onlu çevirme yapalım. Bir de sahneye geç yapalım. Kaç parça verdi? Güzel. Direkt şuraya sahneye geçtirdik. İdare eder. Fena atmadı. Yani şöyle bir onlarda falan dursa güzel olur. İyi, iki tane iki verdi. Üç tane iki verdi. Şöyle bir onlu da durursa yok. Yani zaten direkt içerisinde bize Premium Plus atması oldukça düşük bir ihtimal arkadaşlar. Yani onu ben direkt bize Premium Plus verir demiyorum. beş parça güzel. on parça bak. on parçanın gelmesi güzel oldu. bin elmasla başlamıştık. Sahneye geçelim bir. Şimdi arkadaşlar dört yüz elmasa yüz on tane parça biriktirdik.
Şu anda altı yüz elması hemen hemen harcamış bulunmaktayız. Direkt bir Booyah Pass'i at. Bak Premium Plus'a doğru ilerliyorum ben. Buradan Premium Plus almadan bana durmak yok. Ya normalde indirim olmasaydı Premium Plus'ı da bin elmasa falan çıkartıyorduk değil mi? Bakalım bin elmasla şu anda şansımızı deniyoruz. yüz kırk parça biriktirdik. Hadi. Yani ikili birli parça veriyor. Onlu onlu versene bana ya. Güzel, iki tane üç verdi. Direkt sahneye geç diyeceğim. Fena değil. yüz yetmiş dokuz parça biriktirdik. Hadi. Çok kötü attı bunu. yüz doksan sekiz parçamız var. Onlu onlu verirse bir parça ihtimal alırız. Hadi. İşte bu. İşte bu. Booyah Pass Premium Plus'ı aldık arkadaşlar. Bana göre oldukça şanslı bir elmas harcama oldu. Çünkü Premium Plus'ı aldık ve bir sonraki Booyah Pass'in Premium Plus'ı içinde yüz on dokuz parçamız tamam. Gerçekten çok güzel oldu. Hatta hemen şöyle bir görevlere girelim biliyorsunuz arkadaşlar. otuz tane çevirme yaptığınızda buradan da dört seviyelik bir paket veriyor ve bununla beraber elli altı seviye yaptık bu ahbesimize. Yani geriye on beş elmas gibi oldukça düşük bir elmas sayım kaldı ama bence değdi. Hemen şimdi Booyah Pass'i toplamadan önce arkadaşlar, yani şu yüz maskesini almayacağım dedim de mecburiyetten elmas yüklemek zorundayım. Hani biliyorsunuz bir içerik üreticisi olmadığım için elmaslarımı genellikle kendim yüklüyorum. Neymiş? Çizgili yüz boyası. Yani pek de gereği yok. Hemen şöyle bir Booyah Pass içerisine girelim. Evet, buna beraber kaç tane Booyah Pass açtım. Sezon birden beri açık bende çünkü. on beş kez Booyah Pass'i açmışız. Evet, şöyle neler alabiliyoruz? Tümünü dur, şöyle bir toplayalım. İki kişi bana gönderip şunu da alalım bir.
Şöyle tümünü al dediğimde kız kıyafetini aldık. Yükseltme parçaları aldık. Sörf tahtamız, luz sandığımız. Evet, Mekon'u da aldık elli seviye yaptığımız için. Başka nelerimiz var? Avatarlarımız, sörf tahtamız, araç desenimiz. Birazdan hepsine detaylı bir şekilde bakarız. Şöyle etkinliklerden ne alabiliyoruz? Aa, şu altın varmış. Şu altını alalım bir. Hemen şuraya bir kasaya girelim arkadaşlar. Kız kıyafetimiz burada. Koleksiyona girdiğimizde ise koleksiyonda bir adet de loot sandığımız. Neymiş bu? Yağma kutusu vırak vırak. Biz her zamanki loot sandığımızı kuşanalım. Sörf tahtamız. Evet, bununla beraber bir tane daha üç teker aracımız oldu. Hangisini kuşansak? Bu iki bin yirmi ya da iki bin on dokuz kış yarında ücretsiz vermişti. Halen onu kuşanıyorum. Hatta ilk üç teker aracım bu olduğu için bunu kuşanmayı daha çok seviyorum. Onun haricinde avatarlarımız falan var. Şöyle kasaya geçtiğimizde evet, iki yüz on dokuz parça boya pes parçamız. Güzel. Şimdi arkadaşlar, evet, şöyle geri şans otomatına girdiğimizde biliyorsunuz ki yine altın otomatın yenilenmesine beş gün bir süre kaldı. Zaten ben kanal içerisinde yeni gelecek olan altın otomatın kıyafetini sizlere göstermiştim. Keza aynı şekilde ise yenilecek olan Evo kasası zaten biliyorsunuz on sekiz saat gibi oldukça kısa bir süresi kaldı ve ben kanalda da yirmi dokuz Şubat ayında direkt buradaki yeni gelecek olan Evo kasasını sizlere gösterdim. Videoyu merak ediyorsanız eğer kanala girerekten videoyu da izleyebilirsiniz. Evet, direkt ifade slotumuz da açıldı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.